Herkese merhabalar, ne oldu nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu hafta Netflix'te yayınlanacak olan dizi ve filmleri anlatacağım. Yeni sezonu gelecek olan dizilerden yayın hayatına yeni başlayacak dizi ve filmlere kadar birçok içeriğimiz mevcut. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk içeriğimiz on sekiz Mayıs tarihinde yayınlanacak olan The Big Flower Fight isimli dizi. Birinci sezonuyla yayın hayatına başlayacak dizide çiçekçi, heykeltıraş ve bahçe tasarımcılarından oluşan on ekip, kimin en büyük ve en cesur bahçe heykellerini yapabileceğini görmek için dostane bir çiçek savaşı vermektedir. Ailecek izleyebileceğiniz bu reality show'da çok ilginç tasarımlar görebilirsiniz. İkinci içeriğimiz on dokuz Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Patton Oswalt I Love Everything isimli dizi. elli yaşına basmak, aşkı yeniden bulmak, yeni bir ev almak, Denny's'te varoluşsal kriz yaşamak, yeni stand-up komedisinde hayat, Patton Oswalt'un gözünün yaşına bakmamaktadır. İlginç hikayeler barındıran bu Amerikan dizisi izleyiciler tarafından merakla beklenilmektedir. Sıradaki içeriğimiz yine on dokuz Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Sweet Magnolias isimli dizi. Kitaptan uyarlanan bu romantik drama dizisinde Amerika'nın güneyindeki Serenity adlı kasabada eski dostlar Maddie, Helen ve Dana Sue ilişkileri, aileleri ve kariyerleriyle uğraşırken birbirlerine destek olmaktadır. Samimi ve duygusal olan bu Amerikan dizisinin başrollerinde ise Joanna Garcia Swisher, Brock Elliott ve Heather Headley gibi isimler yer almaktadır. Bir sonraki içeriğimiz yirmi Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Ben Platt Live From Radio City Music Hall isimli film. Müzik grubundan ve keskin zekasından destek alan Ben Platt, sahnede oldukça kişisel bir repertuar sergileyerek ilk albüm olan Sing To Me Instead'den şarkılar söylemektedir. Bu dizi oldukça samimi bir konser belgeselidir. Sıradaki içeriğimiz yine yirmi Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Rebelion de las Godinez isimli film. Büyük babası Omar'ı Meksiko'da bir teknoloji şirketinde iş bulmaya zorlarken Omar ise bulduğu işte beyaz yakalı tuhaf bir grupla ve bazı baş düşmanlarla tanışmaktadır. Meksika yapımı olan bu komedi filminde Gustavo Egelhoff başrolde oynamaktadır. Bir sonraki içeriğimiz yirmi iki Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Control Z isimli dizi. Bir hacker bir lisedeki tüm öğrencilerin sırlarını ifşa etmeye başladığında sosyal olmasa da gözlemci biri olan Sofia bu hacker'ın kimliğini açığa çıkarmaya çalışır. Latin Amerika yapımı bu heyecan dolu dizide Ana Valeria Becerril, Michael Ronda ve Yankel Steven gibi isimler yer almaktadır. Bir sonraki içeriğimiz yine yirmi iki Mayıs tarihinde yayınlanacak olan History yüz bir isimli dizi. İnfografik ve arşiv görüntüleri, bilimsel gelişmeler, toplumsal hareketler ve dünyayı değiştiren keşifler hakkında kısa bir tarih dersi veren bu İngiliz yapımda heyecanla beklenen yapımlar arasında yer almaktadır. Etkileyici hikayeleri ve görselleriyle izleyicileri etkileyen bu belgesel dizide önemli tarihi gelişmeler eğlenceli bir şekilde anlatılmaktadır. Sıradaki içeriğimiz yirmi iki Mayıs tarihinde yayınlanacak olan The Lovebirds isimli film. İlişkilerinde hızla duvara çarpmak üzere olan bir çift, kazara bir cinayete karışınca katili bulup kendilerini aklamak için zamana karşı çılgın bir yarış verir. Aksiyon ve macera dolu bu filmin başrollerinde ise Issa Rae, Kumail Nanjiani ve Paul Sparks gibi isimler yer almaktadır. Bir sonraki içeriğimiz yirmi iki Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Selling Sunset isimli dizi. Seçkin emlakçılardan oluşan bir grup Los Angeles'taki zengin müşterilere lüks hayatlar satmaktadır. Bu işte ilişkiler çok önemlidir ve sık sık büyük dramalar yaşanmaktadır. İzleyiciler tarafından ilk sezonu beğenilen bu reality show'da ikinci sezonda heyecanla beklenmektedir. Sıradaki içeriğimiz yine yirmi iki Mayıs tarihinde yayınlanacak olan Trailer Park Boys The Animated Series isimli dizi. on iki sezonluk oldukça beğenilen bu dizi bu animasyon serisiyle kaldığı yerden devam etmektedir. Tüm ekip bu sefer çizgi film tiplemelerine dönüşmektedir. İlk sezonu otoriteler tarafından oldukça beğenilen bu komedi dizisinde ikinci sezonda heyecanla beklenilmektedir. Netflix'te bu hafta yayınlanan yeni içerikler bu şekildeydi. Açıklama kısmındaki linklerden çok daha farklı içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.